Tek parça elbiseler giydiğimizde hepimiz aynı hataları yapıyoruz aslında. Doğru parçaları kullanmıyoruz. <clears throat> Zaten tek parça bir elbise ve bizim ona bir şeyler katmamız gerek. Çantasındaki gold, bileğindeki gold çok fazla gelmiş. Çünkü pembe ve mor zaten patlayan renkler. Yani ikisi bir arada bence aynı tonlar kullanılmamalı diye düşünüyorum. Ve elbise vücudunu o kadar bastırmış ki her yerden bacakları kalın olmuş, çok kalın vücudundan.
Benim bacaklarım zaten üst bacağım kalın.
Üst kısımdan çok bastırmış ve bu kadınlarda gerçekten pek hoş durmuyor.
Üstümde çok ince, yani göğsüm olmadığı için. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ayşenur dünkü programda ya da bir önceki programda şöyle bir şey söyledi. Ayşegül aslında ekibe onun gibi Ayşenur gibi giyinmek istiyorum dedi diye bir şey söyledi. Bu arada kendilerince strateji uyguluyorlar. Özlem, Tuğçe, Özlem değil gerçi. Özlem'in her lafa cevabı var. Tuğçe ve Ayşenur hiçbir şeye cevap vermeyeceğim. Şu saatten sonra böyle bir şeyiniz yok. Hanımefendiyi oynamayın burada. Sizin nasıl çatır çatır cevap verdiğiniz günleri hepimiz gördük. İzleyici de gördü. Kimseyi kandırmayın. Ayrıca Ayşenur gibi giyinmekten kastımı söylüyorum. Hande Yener olacaktık. Son dakika karar verdi. Ben o zaman yapım ekibinden birine dedim ki Hande Yener genellikle mayo giyiyor. Acaba ben de mayo giysem? Ama sonra Hande Yener'in daha başka bir halini yorumladım ve derken de şöyle bir cümle kullandım. Ama ben bunu yaparsam Ayşenur'a ne demiştim? Tepki alırım. Benim söyleyip arkasında duramayacağım hiçbir şey yok.
Beni kıracak bir şey söylendiğinde tabii ki çatır çatır cevabımı vermeye çalışırım. Elenen arkadaşlarımızdan birine ilgili çok olay yaşadığım için, ona karşı sinirli ve tavırlı olduğum için sürekli ona göre cevaplar veriyordum. Onun haricinde bugüne kadar yaşamamıştım. Sorun çatır çatır cevap vermemi gerektirecek şeyler.